Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün biraz aksiyon çekelim istedik. Bakalım Atlas'ı çıkaracağım, sonra Topal'ı çıkaracağım. Ezgi'cim kapıyı kilitle, ne olur ne olmaz kızım. Kapıyı kilitle. Yazım sen de şurada zincir var ya. Telin içinde zincir var, onu bir getir. Topalı bağlayak kardeş. Evet arkadaşlar. Bugün böyle bir video yapalım. Ee, ben cesur insanları ve cesur köpekleri severim. Ne korkak insanları severim ne de korkak köpekleri arkadaşlar. Şimdi e, bugünlerde yine bizi tomarlanan şikayetler var. E, spamlardan vazgeçtiler. Yine bizi cani ilan etmişler. Ondan sonra geçen gün jandarmaya gittim. Gene bir tomar dosya. Hayvanlara işkence ve eziyet. Arkadaşlar hayvanlara işkence ve eziyet ediyormuşum öperek. Öperek, severek işkence. Güzel bir eziyet işkence şekli. Ama onlar işkenceyi bilmiyor. Keşke ellerimi elime geçseler. Onlardan bir şey rica ediyorum. Lütfen hepiniz bir araya gelin. Hiç olmazsa olacaksa bir kez olsun, temiz olsun istiyorum yani. Böyle tek tek uğraştırmayın beni, size zahmet. Beni dinliyorlar onlar, biliyorum ben. İşkence eden adam bu kadar masrafı niye ediyor ya? Bu köpeklerin altı niye temiz? Bu köpekler niye seviliyor? Niye öpülüyor hayırdır? Ha? Tek derdiniz Barış Kangal'ı anlatmasın. Barış gerçek hayvanseverliği anlatmasın. Tek derdiniz bu. Başka bir dertleri yok çünkü. Gene anlatacağım dünyaya inat. Bir şey değişmeyecek. Dünyaya inat anlatacağım ama bazen tırlatıyorum böyle. Diyorum ki ya bu onun bunun çocukları lütfen bir araya gelse de vurmuşken hepsini bir vursam yani. Yatacaksam temiz yatayım en azından. Bir tane yavşağı insan sahip yatırmasınlar beni en azından. Arkadaşlar böyle. Şimdi topala çıkarayım. Millet biraz cesaret görsün bari. Her insan köpeğinin cesur olmasını ister. Köpeğe bir bakar, dener. Bu boğuşturmak değildir. Boğuşturmak demek, dövüştürmek demek köpeğe akşamaca antrenman yaptırıp götürüp meydanda atmaktır. Üstünde e, kumar oynamaktır. Tamam mı? Bizim zaten benim onu yapacak zamanım yok. Ben eve gelmiyorum ki köpek dövüştüreyim bari. Gel bakalım Topal. Hani oğlum o? Hani oğlum o? Kapıyı kilitlediniz değil mi? Tamam.
Köpek benim açımdan aslan yürekli olmalı. Ha gitsin dalsın da gücü yeter yetmez. Benim için mevzu odur. Hayvan gücü yeter yetmeyebilir. Ama cesur olur. Basar gider. Mevzu bu sadece. Sonuçta biz de burada kedi beslemiyoruz yani. Köpek besliyoruz. Kangal besliyoruz. Baboş dur bak. Baboş, baboş. Oğlum şu kapıyı bir kilitleyelim. Gene de şunun tasmasını takayım, ne olur ne olmaz. Dur babam dur. Dur. Dur bakayım. Dur. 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 Dur tosunum benim. Dur. Aslanım koçum benim de. Ne? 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 Köpek. Aç bakayım oğlum bir. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Köpek elini aldığın zaman mal gibi durmayacak. Hani mal diyoruz ya. Mal olmayacak köpek. Köpek elini aldığın zaman ben buradayım diyecek. Aferin benim oğluma. Aferin benim koçuma. Aferin. Elimi sür oğlum. Aferin. Ne babuş? İşte köpekten istediğimiz şey bu. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin koçum. Oğlum. Çamız kırıldı ya. Babuş tamam bir dur. Bir dur oğlum. Ne yapıyorsun oğlum? Kendi deli mi ısıracak? Ezgi çek, Ezgi. Ezgi çek. Ezgi çekil Ezgi. Delo! Delo! Az yaklaştır şimdi. Delo! Tamam, tamam. Tamam, köpürme, tamam.
Oh. Yağız. Gelsene kardeş. Aman. İşte biz böyle gözünü kırpmayanları seviyoruz. Gözünü böyle kırpan var ya. Kurşuna da gitse gözünü kırpmadan koşarak gidecek. Gözünü kırp, kırpanı sevmem ben hayatta. Ha dayak yiyebilirsin, kurşun tutmayabilir, mevzu o değil. Baboş. Baboş. Oh. Tamam. Tamam aslan koç, tamam. Tamam koç. Tamam. Tamam koç. Tamam. Tamam koç. Benim oynadığım bu işte arkadaşlar. Şimdi millet takmış kıçına başına kafatası bombeliymiş, yuvarlakmış bilmem ne. Neydim lan ben onu? Şu köpeğin kafatası bombeli olsa ne olur, bombasız olsa ne olur? Benim de kafatasım bombasız çirkin bir adamım mesela. Değil mi? Mevzu bu değil. Mevzu köpek köpek mi değil mi? Mevzu o. Ha gelirsek caniliğe. Eğer bunu yapmak canilikse, köpeğin cesur olmasını istemek cani ise ben caniyim arkadaşım. Ben cesur seviyorum. Ben korkak sevmiyorum. Babuş. Babuş. Zıplamam. Hani oğlum? Hani oğlum? Hani oğlum? Hani aferin sana lan. Aferin babuşum lan lan. Korkak mıyım? Bir köpeği elime alacağım, ondan oynayacağım. Yok abi bizde yok o. Tay. Boca tay, boca tay, boca tay. Boca tay. Boca tay. Yalnız sahibine karşı da güzel olacak. Yani karşıdaki rakibine gidecek. Bana değil.
Arkadaşlar. Ha beni de her gün şikayet etmeye devam edin. Yani geçen gün jandarmaya gittim. Jandarmadaki arkadaşlar sağ olsunlar bizi tanıyorlar. Ne yaptığımızı da gayet iyi biliyorlar. Ondan sonra yani artık insanlar resmen gıçıyla gülüyor ya. Yani bütün memurlar gülmeye başladı. İlk tarıma gidiyorum, herkes diyor ki senin yüzünden tayinimizi aldıracağız. Niye? Abi her gün dosya gelmez ki ya. Ne dosyalayıp dosya? Abi direkt çıkın, direkt direkt. Toplanıp çıkın. Böyle değil yani, toplanın bir araya gelin ve çıkın. Her gün bir dosya yap gönder. Ondan sonra soruyorum bu dosya sana mı ait? Değil. Sana mı ait? Ona da değil. Kim yaptı lan bunu? Kim yapıyor ya? Ya biz burada canilik mi yapıyoruz? İşkence görmüş bir hali var mı lan şu hayvanın? He? Hiç işkence gören hayvana benziyor mu bu lan? Nasıl güzel işkence, pırıl pırıl tertemiz. Muhteşem bir işkence ya. Muhteşem bir işkence yapıyormuşuz köpeklere. Muhteşem işkence için sekiz tane köpeğe yirmi üç tane kafes yapan deli. Bak bu olabilir arkadaşlar. Akşamaca niye kıçımızı yırtıyoruz ya? Yaşatın ki yaşayın diyoruz. Lan ben daha da vurdukları kurtlara üzülüyorum lan burada. Bir de işkence ha? Bizim buradaki köpekler kadar mutlu olan bir köpek görmüyorum ben. Mutlu olan bir köpek yok. Köpekler mutlu. Arkadaşlar. Mutlu mutlu. Gözüne baktığında anlayacaksın onun mutlu olup olmadığını. Tamam babası. Hayvan mutlu, size ne ya? Ne diyorsun oğlum sen lan? Herkese birden hadi. Birine değil hepsine hadi. Zıpla. Vuruş. Ne? Ne lan? Şimdi lan diyor mu köpeğe? Lan demek de kötü değil mi? Ona da bir şey söylerler kesin. Allah! Ya Allah bismillah Allahu Ekber diyen gidiyor abi. Şu tarafa gelelim Ezgi, daha getirme kızım, onu çatladım ya. Zaten çanağı da kırdık bu arada. Tabii köpekten de fazlasını da beklemeyin. Şimdi bu hayvan bir yaşında hayvan. Kalkıp Yavuz'a diklenemez zaten. Hafif bile dikleniyorsa çok çok iyi demek.
Ama kendi emsali olduğu zaman da Allah ne verdiyse gitmeli. Ha bıraktıktan sonra her şeye dalar, o da ayrı mevzu ama diyorum ya, onu gününe zamanına göre değerlendirmek lazım. Yani <clears throat> bir de insanlar şunu bekliyor köpekten. Aldım köpeğe üç gün oldu, hemen her şeyi yapsın. La abicim ben burada bekliyorum köpeğe, niye iki sene bekliyorum ben burada ya? Deli miyim ben? Bekliyorum arkadaş ya. Altı ay besliyorum, bir sene besliyorum, bekliyorum. Diyorum ki olsun. Dolsun. Gününde olsun. Mutlu olsun. Ne? Ne koçuma? Evet arkadaşlar. Ee, videomuz da herhalde epeyce oldu. Akşam vakti sinirlerim bozuk yine. Bu sinir bozukluğuyla video çekiyorum. Ondan sonra da kızıyorsunuz. Birisi diyor ki yok böyle dedin. Öteki diyor ki böyle dedin. La biz de insanız daha. Bizim de belli bir kaldırma kapasitemiz var yani. Hani kaldırma gücü diyorlar ya. Ondan sonrasını kaldırmıyor. Patlıyor. Devreler yanıyor. Ondan sonrası gitmiyor arkadaşlar. Ee, biz bu işi menfaatimize dayalı bir şey yapmıyoruz burada arkadaşlar. İstiyoruz ki, bu zaten bu YouTube davası da oradan çıktı. Herkese tek tek Kangal'ı anlatana kadar YouTube'dan anlayın istedik. Sadece o. Yani bir adam bu kadar şikayet edilmez ki ya. Ayıptır lan. Sonra şikayet nedir ya? Benim dünyada en nefret ettiğim şey şikayettir. Birisini gidip ihbar etmektir. Birisini arkasından vurmaktır. Birisini satmaktır. Şikayet ne ya? Askerde şey derlerdi, böyle ispiyonculuk yapan askerler var. Gider komutana seni ispiyon eder. Lan aynısınız lan. Tabii güzel insanlara bir şey demiyorum ya. Bak güzel, çok güzel insanlarımız var. Akşamaca izliyorlar, bakıyorlar, dinliyorlar, araştırıyorlar. Lan ta elin yabancısı yazıyor, Kanada'dan yazıyor, Tayland'dan yazıyor. Bak benim dilimi anlamadığı halde ne yazıyor biliyor musunuz? Teşekkür ediyor lan. Araştırdım diyor, bulamadım senden daha iyi anlatanı diyor. Teşekkür ediyor bir de Kangal'ı gösterdiğim için. Bizimkiler de her gün bir dosya yapıp gönderiyor ki Barış'ın işi, Barış kapansın ki kimse görmesin bizim dalaveremizi, dümenimizi diye. Hepsi bu. Hepsi bu. Bana göre Kangal budur. İşinize gelirse olur, işinize gelmezse olmaz. Bitti. Bana göre hayvanseverlik budur. Sevginin tartışması mı olur ya? Sen böyle seviyorsun, ben böyle seviyorum. La sev de nasıl seviyorsan sev ya. Yeter ki sev.